Madem futbolu oynadın, sakatlıkları da iyi biliyorsun. Yener Hoca'nın maç sonrasında yaptığı açıklama morali bozuktu. Çünkü yarın MR'ı çekilecek, ona göre açıklama yapacağız dedi. Ve Yener Hoca benden bir ricada bulundu. Dedi ki abi dedi, yani bu şekilde isim de verdi de ben o ismi şimdi söylemeyeceğim. Bizim programımızdan birisi değil çünkü. Dedi ki böyle bir algı yapılıyor dedi. Diyorlar ki Yener Hoca dedi ki 3 hafta sonra 4 hafta sonra döner. 10 gün sonra döndüğü zaman oyuncu işte bu Yener Hoca'nın çok büyük başarısıdır diye. Bakın dedi, evet ben 11 yıldır Galatasaray'da doktorluğunu yapıyorum ama benim böyle bir demecim olmadı dedi. Diyor ki mesela futbolcuya göre de değişen konular var diyor.
Evet.
Tamam mı? Bazı futbolcu 15 günde dönüyor, bazı futbolcu 25 günde dönüyor. Barış Alper Yılmaz'ın enteresan bir durumu var dedi ve biz MR'da bunu gördükten sonra dedi içimiz biraz rahatladı. Çünkü biz gerçekten kendisi de dahil çok korktuk dedi. Hani senin biraz önce söylemiş olduğun konu gibi bir doktor algısını yapacak insan ben değilim dedi. Bu lütfen ricam olsun.